Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelle geldim. Şöyle ilk önce ipimi göstermek istiyorum. İpim de konun ipiydi. Uzun süredir kullanıyorum. Kartı yok ama koyu renkli görüyorsunuz. Tığ numaramı da göstereceğim öncelikle. 1.7 milim hanımlar. Modelden de yapabilirsiniz. Ben modeli süveter modeli olarak inanın çok yakıştırdım. Çok güzel süveter olur diye düşündüm. Yani böyle tam insan vücudunda süvetere yakışacak, kazağa yakışacak bir model. Fakat sizler istiyorsanız yelek de yapabilirsiniz, battaniye de yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Fakat ben olsaydım süveter <laughs> olarak yapardım diyebilirim. Şimdi hazırsak bu güzel modelin yapımına geçebiliriz. Evet, bana bu kadar yeterli olacak. Kamera arkasında çektim zincirlerimi. Herhangi bir katsayıya göre çekmenize gerek yok. Kullanacağınız modelin ebatına göre çekmeniz yeterli. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak şöyle ikili bir trabzan yaptım. Tığımı sardım. Aynı noktaya tekrar ikili bir trabzan yaptım. Üzerine tığımı sarıyorum. Zincir yok. Pardon. Üzerine iki zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Bakın aynı zincire tekrar iki tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde aynı zincirde yani iki trabzan olacak. İki zincir, sonra tekrar iki trabzan daha yapacağız. Aynı zincirin içine. Tığımı sardım. Sayıyorum 1, 2, 3 tane atlıyorum. Bakın dördüncüye batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındakine yine ikili bir trabzan yaptım. Yan yana iki tane trabzan yaptım hanımlar. Tığımı sardım. Yine 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye batarak ikili bir trabzan, tığ sarıyorum. Aynı zincire ikili bir trabzan. Üzerine iki zincir, tığ sarıyorum. Aynı zincire tekrar iki trabzan daha yapıyorum. Yani şurada yaptığımız iki trabzan, iki zincir, iki trabzan aynı zincirin içine. Tığ sarıyorum. Arada zincir yok. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye battım. İkili bir trabzan yaptım. Tığımı sardım. Hemen yanındakine ikili bir trabzan. Yine yan yana iki tane trabzan. Tığ sardım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye batarak aynı zincire iki tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığ sarıp tekrar 2 trabzan daha yapıyorum. Şöyle göstereceğim. Daha sonra tığ sarıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye şöyle batarak yan yana 2 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığ sarıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye battım. Aynı zincire 2 trabzan, 2 zincir, tekrar şöyle 2 trabzan daha yapıyorum. Bakın şöyle en altta oluşturacağımız model bu hanımlar. Sona geldiğimde bir zincir çekiyorum. Tığın başını alarak hemen bir sonraki zincire batarak destek amaçlı ikili bir trabzan yaptım. Bakın en alt sıram bu şekilde. Üzerine 3 zincir çektim ve modeli çevirdik. Tığın başını alıyorum, modeli çevirdik. Bakın şu kısımlar hiç değişmeyecek. Yine buradaki iki zincirlik kısma batıyorum. 2 trabzanımı yapıyorum. Üzerine 2 zincirimi çekiyorum. Tığın başını alarak aynı noktaya tekrar 2 trabzan daha yapıyorum. Bakın şu kısım hiç değişmiyor. Tığ sarıyorum. Bakın burada sadece farklı olan şu trabzanlar. İki tane yan yana yaptığımız trabzan. Ne yapıyoruz? Bakın. Arka kısmından alıyorum. Bakın tepesine batmıyorum. Arka kısmından alarak ikili bir trabzan yaptım. Tığ sardım. İkincinin de yine arka kısmından aldım. İkili bir trabzan yaptım. Amaç buradaki şu iki trabzanı kabarcık haline getirmek. Tığımı sardım. Zincir yok. Yine buradaki iki zincirlik kısma batıyorum. İki trabzanımı yapıyorum. İki zincirimi çektim. Aynı noktaya tekrar iki trabzan daha yapıyorum. Bakın. Daha sonra tığımı sarıyorum. Yine bakın aynı şekilde. Buradaki iki trabzanın üstüne batmıyoruz biliyorsunuz, tepesine. Arkasından alıyorum. Şöyle ikili bir trabzan, tığ sardım. İkincinin de yine arkasından aldım. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. Tığ sardım. Yine buradaki iki zincirlik kısma batıyorum. İki trabzanımı yapıyorum. İki zincir, tığ sardım. Yine aynı noktaya 2 trabzan daha yapıyorum. Bakın. Bu şekilde tığ sarıyorum. Yine bakın buradaki iki trabzana geldi sıra. Üstlerine batmıyorum. Bakın şöyle arka kısmından alıyorum. İkili bir trabzan. Tığ sarıyorum. Arka kısmından alıyorum. İkili bir trabzan. Amaç dediğim gibi şuradaki trabzanları puturcuklu halde, kabarık halde öne çıkarmak. Tığ sarıyorum. Yine buradaki kısmı yapıyorum. Yine iki trabzan, iki zincir, tığ sarıyorum. Aynı noktaya tekrar iki trabzan. Bakın. Sonda ne yapmıştık? Bir zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen buradaki köşedeki o destekleyici için çektiğim trabzana batıyorum. Bakın model artık bütün sıralarda bu şekilde kendini tekrar ediyor. 3 zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Yine aynı şekilde tığın başını alıyoruz. Bakın. Şuradaki kısma batıyorum. Bu kısım hiç değişmiyor hanımlar. Bu kısım, yani bu iki trabzan, iki zincir, yine iki trabzan aynı boşluğa devam ediyor. Bakın bu şekilde. Daha sonra tığımın başını aldım. Bu sırada farklı olan, bakın burada zincirli kısım kaldı. Puturcuklu kısım trabzandaki kabartma arkada. Kabartma arkada olduğu için arkadan ilmeğimi alıyorum. Yani kabartma ne taraftaysa iki trabzan için oradan alıyorum ilmeklerimi. Yine uzattım. İkili trabzan çıktım. Yine buradaki trabzana geliyorum. Yine iki trabzanımı yaptım. İki zincir yine aynı noktaya. Bakın bu kısım yine değişmiyor. Tığ sarıyorum. Bakın arka tarafta biliyorsunuz kabartma. Bu sefer bu sırada hep arkadan alacağız kabartmayı. Bir sıra arkaya, bir sıra öne gelecek. Bu sırada tamamen arkada kabartmalar görüyorsunuz. O yüzden hep arkadan alacağız. Üzerine zincir yok. Tığ sarıyoruz ve diğer boşluktaki iki trabzana geçiyorum. İki zincir ve tekrar yine iki trabzanımı yapıyorum. Tığ sardım bakın. Daha sonra buradaki görüyorsunuz arkadan olan kabartmadan alıyorum ilmeğimi. Devam. Yine aynı şekilde arkadan alıyorum. Bakın tığ sarıyoruz. Yine buradaki sondaki yine batmamız gereken iki zincirlik kısma batıyoruz. Trabzanını yapıyoruz. Sonlarda hep bir zincir çekiyorduk. Tığın başını alarak hemen köşedeki zincire batıyoruz. Bakın. Şimdi 3 zincir modeli çevirdim. Bakın bu sırada görüyorsunuz kabartma öne geldi. Bakın zincirli kısım arkada kaldı. Bu sırada da önden alacağız. Tığımızı yine sarıyorum. Bakın şu kısımlar hiç değişmiyor. Yine aynı şuradaki iki zincirlik kısma batıyorum. İki zincir aynı noktaya tekrar yine <coughs> daha sonra tığımı sarıyorum. Bakın önde demiştim. Ön kısımdan alıyorum. Şimdi görüyorsunuz kabartma önde diye. Bakın ikisinden de ayrı ayrı aldım. Tığımı sarıyorum. Sıradaki yapmam gereken hep aynı olan kısmı yapıyorum şu an. İki zincir çekiyorum. Tığ sarıyorum. Yine aynı noktaya iki trabzan daha yapıyorduk. Görüyorsunuz bu kısım hiç değişmiyor. Şu kısım falan. Aynı tığ sarıyorum. Bakın kabartma önde olduğu için bu sırada tamamen önden alıyoruz. İki trabzanın kısımlarını hep bakın. Bir üst sıraya geçtiğimizde ise kabartma arkaya kalacak. Arkadan alacağız. Yani kabartma ne taraftaysa şu kabarıklık o taraftan alacaksınız. Şu iki trabzan için olan ilmeklerinizi. Şimdi ben sizlere modelimin biraz daha büyütülmüş, daha açık tonlu bir iple olan halini göstereceğim. Evet hanımlar, bakın bu ip koyu olduğu için ben de arta kalan böyle çok az kalmış, görüntüsü de güzel olmayan iplerimi bu şekilde modelleri büyüterek sizler için değerlendiriyorum. Açık tonlu olduğu için daha çok gözüküyor. Bakın şu kısımlar hiç değişmiyor dediğim kısımlar. Bu da mesela kabarcık ne taraftaysa o şekilde aldığımız için oluşan şeritler diyelim. Bakın arkası da zincirli kısım.
Görüyorsunuz hanımlar, model sizler de şu gösterdiğim 3 sırada uyguladığınız gibi elinizde oluşacak model bu. Umarım açıklayıcı bir video çekebilmişimdir. Videomun sizlere yardımcı olmasını inanın çok isterim. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız, modeli beğendiyseniz, bu modelden çok güzel süveter vesaire olur diye düşünüyorsanız videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız destek amaçlı abone de olabilirsiniz. Videolarımı takipte kalabilirsiniz. İnşallah daha çok güzel videolar paylaşacağız burada. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.